Yüce Allah'ın dost dediği, putları yıkan ve Allah'ın emriyle Kabe'yi inşa eden Hazreti İbrahim'in ayeti kerim sözleri, Rabbi İbrahim'e Müslüman ol dediğinde, alemlerin Rabbine teslim oldum, Müslüman oldum diyerek bu davete icabet etmiştir. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail Kabe'yi inşa ettikten sonra şöyle dua etmişti. Rabbimiz bizden bunu kabul et. Şüphesiz sen işiten ve bilensin. Sen putları ilahlar mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni ve kavmini apaçık bir sapıklık içinde görüyorum. Babası Azer'e söylemiştir. Babacığım, işitmeyen, görmeyen ve seni herhangi bir şeyden bağımsızlaştırmayan şeylere niye tapıyorsun? Babacığım, gerçek şu ki bana, sana gelmeyen bir ilim geldi. Artık bana tabi ol, seni düzgün bir yola ulaştırayım. Nemrut ve kavmine, ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Çünkü ben yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah'a çevirdim ve ben ona ortak koşanlardan değilim. Hazreti İbrahim, gece üstünü örtüp bürüyünce bir yıldız görmüş ve demişti ki, bu benim Rabbimdir. Fakat yıldız kayboluverince ben kaybolup gidenleri sevmem demişti. Ardından ayı etrafa aydınlık saçarak doğar görünce bu benim Rabbim demiş, fakat o da kayboluverince andolsun demişti, eğer Rabbim beni doğru yola erdirmezse gerçekten sapmışlar topluluğundan olurum. Sonra güneşi etrafa ışıklar saçarak doğar görünce işte bu benim Rabbim, bu en büyük demişti. Ama o da kayboluverince kavmine demişti ki, ey kavmim, doğrusu ben sizin şirk koşmakta olduklarınızdan uzağım. Gerçek şu ki ben bir muvahhid olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Yuh size ve Allah'tan başka taptıklarınıza da hala akıl erdiremiyorsunuz. Nemrutçular bunun üzerine, eğer bir iş yapacaksanız yakın onu, İlahlarımıza böylece sahip çıkın dediler. Onu büyük bir ateşe attılar. Biz de, ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet üzere ol dedik. Hazreti İbrahim ateşe atılacağını bile bile vazgeçmeyecek kadar kararlı davranmış ve tevhid mücadelesine devam etmiştir. Hazreti İbrahim en son anda ateşe fırlatılırken de güven ile hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bana yeter, ne güzel vekildir o.